Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni gelecek oyunlar hakkında birazcık araştırma yapacağız. Öyle diyeyim. Birazcık baktım ben, bayağı bir güzeldi. Ama aralarında en iyi şu ikisini gördüm arkadaşlar. Bir hayatta kalma oyunu. Bu yakında olacak zaten. Şöyle bir anladım diye yapayım. Şöyle bir ben bir kayıt oldum. Bu birincisi. Baya bir güzel bir olta atıyoruz sanırım. Ve de oradan da bakıyoruz. Bir videosu vardı sanırım. Bir bakalım videosuna. Şunu şöyle bir çevirelim. Bir bakalım hep beraber. Baya güzel arkadaşlar. Çok iyi yani. Birincisi bu şekilde arkadaşlar. Ben size ikincisini göstereyim. İkincisi de şöyle bir Call of Duty Warzone Mobile geliyor. Call of Duty Mobile var ama ben onu oynamayacağım. O baya bir veri kapsıyor. Baya bir veri kapsıyor. Bir de şöyle bir ben bir kayıt yaptım arkadaşlar. Çok yakında gelecek. Biz sabırsızlıkla merak ediyorum. Bir videosunu beraber izleyelim. Ben izledim daha doğrusu da bir de siz izleyin. Bir bakın, bir puanlayın. Nasıl? Call of Duty Warzone Mobile bu şekilde arkadaşlar. Başka oyun var mı diye tahmin etmiyorum. Bir şuradan bir çıkalım. Şöyle bir düz ekran. Evet, bir dakika. Bug'a girdi telefon. Ha, tamam. Bir de ikinci olarak da bu var. Başka oyun pek Ninja Battle var ama pek Ninja ile alakam yok ya. Benim Ninja ile alakam sadece Shadow Fight 2 vardı arkadaşlar. O güzeldi. Bir de şu var, Battle Stars otomatik yükleme. Bunu merak ediyorum. Bu işte Brawl Stars'a benziyor daha doğrusu. Ama pek de oynamayacağım ya ben. Bir şöyle bir oyun var. Bu nasıl bir oyun ya?
Vallahi bu da çok güzel görünüyor. Ama yok ya, en iyisi şu ikisi ya.
A few
Şu iki oyunu gerçekten de ama gerçekten de çok oynamak istiyorum ya. Şu Ace Fishing Ray ve de Call of Duty Warzone Mobile. Bu iki oyunu oynamak istiyorum. Gerçekten de bu ikisi çok iyi. Ben de bunları oynayacağım. Hazır aklımdayken bir de isterseniz şöyle bir PUBG Mobile indirip de oynayabilirim. Eğer ki isterseniz arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Yani Free Fire oynuyorum, PUBG Mobile'de oynayabilirim. Ya da oynamamı istediğiniz bir oyunlar varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Oynayayım ben. Gayet güzel yani. İnşallah hızlıca çıkar da ben hemen de videosunu yollarım ya. Sabırsızlıkla bekliyorum. Neyse, buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.